Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada sizinle yine beraberim. Evet, balık burçları ve yükselen burcu balık olan arkadaşlar için kapattım falımı. Umarım güzel şeyler yaşarsınız sevgili balıklar. Evet, son burcumuz balık burçları. Falınızı yorumlayalım. U ya da Ü harfi birisinden güzel bir haber alacaksın. N harfi de olacak sanki bu kişide. Böyle güzel bir haber alıyorsunuz sevgili balıklar. Kiminle küssünüz? Biriyle bir küslüğünüz var sanki. Bir ayrılık mı yaşamışsınız? Bir küslük mü yaşamışsınız? Mesafe oluşmuş biriyle aranızda. Sanki artık onun şeyi böyle içinize kabuk bağlamış yani. Önceden üzülüyor musunuz ama şimdi o kadar da umurunuzda değil açıkçası. Dişle ilgili bir sorunuz var mı? Sanki dişle ilgili bir şey yaşayacaksınız. Erkek çocuğu çıkmış, erkek bebek de olabilir. Sanki bir erkek çocuğu var. Böyle bazen kendinizi çok böyle yalnız hissediyorsunuz. Sanki kimsenin sizi anlamadığını falan düşünüyorsunuz herhalde. Veya işte bazı konularda destek bekliyorsunuz. Etrafınızdan destek alamıyorsunuz. Belki eşinizden destek alamıyorsunuz. Manevi de olabilir, maddi demiyorum. Destekle ilgili bir problem var sanki. Ya da siz de bunu dile getirmiyorsunuz, belki talep etmiyorsunuz. O kişi de yani şey yapmıyor. Hani yardımcı olmuyor. İşte manevi de olabilir diyorum ya, maddi de olabilir. Böyle bir destek gelmiyor sanki size. Bazen böyle yalnız olduğunuzu düşünüyorsunuz. Bir binadan güzel bir haber alacaksınız. Burası bir devlet dairesi olabilir ya da işte beklediğiniz bir haber, işle ilgili bir şey olabilir. Bir yerden güzel bir haber var. Yarısı hallolmuş, bir yarısı kalmış, sanki o da hallolacak gibi bir şey bu. Farklı dinden birisi var mı? Yani bir haç işareti çıkmış birisi var sanki. Birisi böyle birisi, yani böyle bir yüz ve haç işareti çıkmış bir kişi de. Sanki böyle birisiyle, bu kişi mutsuz gibi ama ya bunun bir şeyi var sanki böyle konuşamıyor sanki. Sıkıntısı var. Birisi sizden desteğini mi esirgemiş? Yani yapıyormuş yapıyormuş bırakmış. Belki de siz birine yardım ediyordunuz, bırakmışsınız artık.
Siz böyle herkesin hayatını düzenlemeye çalışıyorsunuz sanki. Düzenlemeye derken size gelip söylüyorlar. Yani işte bunu böyle yapalım mı? İşte ya da işte yardım et bana. Ya işte ya hep sizden sanki. Siz de hep böyle fedakarlık yapıyorsunuz, şey yapıyorsunuz böyle etrafınıza sanki ama karşılığını alamıyorsunuz siz bunların. Ya belki siz onlardan bir şey isteseniz onlar size yapmayacak. Bunun da farkındasınız ama yardımı da esirgemiyorsunuz. Maddi manevi, yani illaki parasal anlamında söylemiyorum bunu. Zaten böyle parayla ilgili bir sıkıntı atlatmışsınız sanki, bir kaybınız olmuş. Bir sıkıntı atlatmışsınız. Bazılarınıza böyle iş kurdu, o iş yerinizi kötü gitti, belki iflasa kadar gitmiş olabilir veya iş yeriyle ilgili sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Buna dikkat etmeniz lazım. Yaşça büyük olan birisi var. Sanki bu ailenizden birisi değil ama atıyorum çalışıyorsunuz, patronunuz size göre yaşça büyük bir adam, bir erkek veya işte ne bileyim yani yaşça büyük birisi sanki böyle bu kişinin şeyi de var, hani bir mevkisi ya da yardım edecek, böyle birinden destek alabilirsiniz. Bu size teklif de edebilir. Aslında pek istemiyorsunuz almayı, yardım almayı da pek hoşlanmıyorsunuz. Yani niyet olarak iyi mi görmüyorsunuz ya da işte nasıl bunu, hani neden bana bunu yapıyor, iyilik yapıyor gibi düşünebilirsiniz sanki. Onunla ilgili bir sıkıntınız var. Yani bir rahatlatabilirsiniz ama bir mesafe koymuşsunuz açıkçası. Arka arkaya alacağınız güzel haberler var. Yani böyle gerçekten mutlu olacağınız. Hani sıkıntıdaymışsınız, hiçbir şey güzel gitmiyormuş. Bir anda güzel bir şey yaşayacaksınız ama sanki arkasından patır patır güzel şeyler gelecek. Ne güzel, <laughs> kötü şeyler gelmesin. Güzel bir şey yaşayacaksınız, sonra arkasından arkasından böyle arka arkaya güzel haberler duyacaksınız. Hani uzun zamandan beri sanki bu kadar mutlu olmadınız. Çünkü arka arkaya güzel haberler almak harika bir şey. Sanki güzel güzel haberler, bir şeyler duyacaksınız. İçiniz birazcık da olsa rahatlayacak sevgili balıklar. Bazılarınızda da sanki böyle evle ilgili bir takım, evinizde bir tartışmanız olabilir. Eşinizde A harfi var. Sizde ya da onda A harfi ve sıkı, yani bir tartışmanız var ama böyle çok büyük şeyler değil, sorunlar değil ama atışıyorsunuz, tartışıyorsunuz. Siz belki siz sorumluluk almıyorsunuz. Belki de o almıyor sorumluluk. Hani böyle hep söyleniyor yani. Bir taraf bir tarafa söyleniyor. İşte sen bunu yapmıyorsun, bunu yapmıyorsun. Hakikaten yapılmıyor yani. Şey değil. Hani laf olsun diye konuşmuyor. Hangi taraf bilmiyorum.
Siz bir balık kadınıysanız eşiniz belki ya da işte balık erkeğiyseniz belki eşiniz. Belki size karşı siz ya da karşı taraf eşiniz, bu evli çift bunlar sorumluluk almayan bir taraf var açıkçası. Umurunda da değil sanki onun. Bazılarınızda da böyle kötü giden evlilikleri olan balıklar varsa ayrılma konusu gündeme gelebilir. Söyleyebilirim onu. Sanki bununla ilgili konuşmalar var, böyle işte sıkıntılı konuşmalar. Yani işte tamam o zaman ayrılalım falan diyecek iki tarafta. Bir takım sıkıntılar çıkmış sanki. Göz aydın alıyorsunuz. Adağınız var mı? Adak yaptınız mı? Çok güzel bir kapı açılıyor size. Gerçekten çok güzel. Ya hayatınızda köklü bir değişim olacak sevgili balıklar. Evet, şu anda da sıkıntılarınız var. Evet, ama böyle sonrasında açılacak o kadar. Yani sizin umduğunuzdan daha güzel ve daha büyük kısmetler gelecek ve kapılar açılacak size. Belki işte eşinizden ayrısınız, yeni biriyle tanışacaksınız veya bekarsınız, işte evlenmekle ilgili korkularınız var. Biriyle tanışıp evlenebilirsiniz. Veya şöyle bir şey de olabilir. İşte eşinizle ilgili problemler yaşadınız. İşte bir takım yani siz eşinizi aldattınız ya da eşiniz sizi aldattı. Hani bağımlı olarak kalıyordunuz. Artık bitsin deyip bitirebilirsiniz de. Yani artık bir şeye tahammül edip göz yummayacaksınız. Yani körü körüne eşinize bağlıymışsınız. Hak etmediğiniz bir şey yaşamışsınız. Aldatılma konunuz gündem olmuş sanki. Artık böyle o hisleri duymuyorsunuz. Yani ayrılınca da üzülmeyeceksiniz. Yani ayrılma kararı alabilirsiniz. Oturup konuşabilirsiniz. Karşı taraf bunu istemeyebilir ama sanki çocuğunuz var belki de. Onun için biraz sabrediyorsunuz ama sanki ayrılmayı isteyebilirsiniz artık. Yani isteyen taraf siz olabilirsiniz. Bu kişi yalvarabilir size. Yarım kalan bir şey var. Nedir bu? Yarım kalan bir ev, yarım kalan bir <laughs> evlilik, yarım kalan bir iş, yarım kalan bir okul mu, yarım kalan bir yerdeki bir işiniz mi daha gerçekleşmemiş, yarısı gerçekleşmiş gibi uzamış olan bir şey var hayatınızda.
Bazılarınızda böyle yani net olamıyorsunuz bir karşınızdaki kişiye karşı. Ne ayrılmayı biliyorsunuz ne kalmayı biliyorsunuz. Sanki böyle bir net değilsiniz. Böyle karşı tarafa bir takım sıkıntılar yaşatıyorsunuz. Yani bir flu duygular var. Sanki böyle belki de balık erkeği böyle olabilir ya da bir balık kadınısınız. Yani teklif ediliyor size evlenmek. Yani bir hayatınızda biri var, evlenme teklif ediyor ama böyle bir muallaktasınız. Yani işte evlensem mi, güveneyim mi ben buna falan diyor olabilirsiniz. Ya da işte balık erkeği, bir erkek bunu mutlaka <laughs> daha fazla yapacaktır. İşte ne var ne yok, ne gittiği belli ne kaldığı belli. Yani bir sisli puslu duygular içerisinde. Bu karşı tarafı yorabilir ve ayrılık kararı alabilir. Böyle arada bir biriyle görüşmek hiç kimse için kabul edilir bir şey değil. Bu karşı tarafın da artık yeter artık diyebilir. Sabrını taşırabilirsiniz. Bu yüzden net olun bence. Biraz da sorumluluk almanız lazım galiba. Bu daha çok balık burcu erkekler için geçerli. Evet, bu hafta falım size bu kadar. Umarım haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiler.